Aptal bir orospu çocuğu gibi sekiz on altı çalışırdım. Artık aptal bir orospu çocuğu değilim. Şimdi benim bildiklerimi öğrenmek istiyorsan bana bin dolar gönder.
Jahrein Z.
eBay'den dropshipping göt siking.
Aa Emre.
Dropshipping göt siking.
Bugün bu kelebek buket aldım lan bir tane.
He doğru, Yayında gösterdin lan hatta.
Geldi eve. He. Geldi eve. Ama orospu çocuğu öyle bir kargolamış ki buzdolabı mı göndermiş anlamadım kanka. Kocaman bir şey koymuş.
Dayı sen benim videoyu bekle, bir daha videoyu izlemezsin. Kalite çok yüksek. Tek sorun var, zenci göt ban yedirir mi? Kanka neler diyorsun kanka ya? Kanka neler diyorsun ya? Ben senin videoyu evet beklersem gerçekten bir daha video izleyemeyeceğim kanka galiba. Yani Ka- kanal kalmayacağı için ortada. Tabii ki yedirir oğlum. Doğru düzgün şeyler koy.
Çok ayıp.
Şuna,
Sen hiç yaptın mı öyle bir şey?
Şişeye işemem. Ben bir keresinde sokağa işemiştim.
Chat ne diyor ya? Küçükken eve çıkmaya üşeniyorduk. Şey, şi...
Biz de. Biz küçükken eve çıkmaya gerçekten üşeniyorduk sokakta top oynarken. Bizim evin bodrumuna işiyorduk sürekli. Ondan sonra bodrum artık bok gibi kokmaya başlayınca insanlar rahatsız oldular ve bizim bodruma işediğimizi keşfettiler.
İşeyip bodruma atıyorduk şişeleri.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Biz ne çektik artık yeter, yıldım ben, burama kadar geldi ya. Bir bir eli
Sokağa sıçtınız mı hiç? Kanka biraz abartı değil mi sokağa sıçmak? <laughs> Yani
Ya yemin ederim bir arkadaşım maalesef yaptı ya.
Oğlum Kanka,
Nasıl ya?
Üniversitede.
Kakan gelince de eve gidersin yani anasını amı.
Kanka hayır ama bir şey söyleyeceğim. Efe nerede yaptı biliyor musun? Otostop çekiyoruz kanka. Adam dedi ki şuraya kadar giderim dedi. Biz dedik ki tamam yolun yarısına kadar gidiyoruz amına koyayım. Adam bizi öyle bir yerde bıraktı, hiçbir şey yok. Ben dayanamıyorum dedi, köprünün altına gitti çocuk. Ne yapsın yani orada bir şey
Tam da sokağa sıçmamış, köprünün altına sıçmış.
Hayır bir de sıçmak için hiç konforlu bir şey değil. İşemek neyse yani bir şey, tuvalet kağıdı yok, bir şey yok. Çok kötü.
Bir de piş bana giderken altı yedi yaprak topladı öyle gitti zaten.
E, yaprak var.
Ne?
E ne yapsın Mı silsin?
Yaprak mı topladı? Oğlum bu hikaye Bu hikaye milattan önce iki yüzde mi geçiyor amına koyayım lan?
Kanka, Survivor'da yaprağı siliyorlar.
Ne zaman?
Kanka ne yapsın çocuk, gömleğine mi silsin amına koyayım?
<laughs> Ali'nin yazdığına bak. Bizim çocuk Metin ikide boss fight'ı bırakmayıp altına sıçtı ya.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten saygı duyuyorum.
Saygı duydum.
Yaşanacak bir şey.
Koptum oğlum.
Deprem olsa bırakmam.
Metin ikiye başlayınca öyleydi ki.
Ben altıma işeyecektim ki Metin iki oynarken.
Oğlum Ömer bir buçuk gün boyunca yemek yemedi amına koyayım.
Geldi bak.
Kanka bu hikaye gerçekten anlatmak için.
<laughs> Anlat anlat.
Hikayenin başrolü Twitch'te tikli olan Rahmican.
Bizim Rahmi mi?
Bizim Rahmi ve olay dört hafta önce yaşanıyor abi.
Ne? <laughs> Ne?
Nasıl ya? <laughs> Beyler şaman benden ayrılma altıma sıçtı.
<laughs> Oğlum Rahmi bir ay önce Metin iki boss fight'ında altına mı sıçtı?
Kanka Nemere'deymiş.
Evet.
Nemere'de.
Ya kanka iyi de Nemere'de bırakılmaz ki şimdi.
Adam haklıymış.
Beyler hep beraber kabul edelim, kim olsa sıçardı orada altına. Yani ben burada tabii reddedemeyeceğim.
Kanka diyor ki Nemere'deydim abi diyor. Bir saattir onu dönüyordum. Götümü hafif havaya kaldırıp sıçıp üstüne oturdum diyor.
Kardeşim ya doğal minder yapmış amına koyayım.
Kanka çok rahatsız edici, bir o kadar da güzel bir hikaye. Yani keyif aldım. Neyse tamam, bu bok muhabbetini artık bırakalım bence. <laughs> Devam edin. Siz o arada bir gülün, ben bir su alıp geleyim dur.
Hayır, şu an yemin ederim halen bu götünü kaldırıp sıçtıktan sonra tekrar oturmasına gülüyorum.
Kaset gibi kullanmış.
Bir sorun var mı? Alo, alo, alo.
Kanka,
Alim ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyi de Alim ya. Ne yapayım amına koyayım?
Kanka duşa girmiş mi?
Beyler ben de benim oturduğum sandalye de biraz demir amına koyayım.
Ya.
Bizim Valo oynarken sıçıyor.
Kalkıp
Salatü selam. Geldim.
Bizim Temik Şirek gibi ya. Amına koyayım.
Tamam.
Efe Among Us'ta yirmi oyun sonra ilk defa imposter geldi ama dehşet derecede bağırsağa vurdu, ne yapardın?
Nasıl döndü oğlum?
Kanka.
Kanka tuvalete giderdim.
Ama biz için değmez.
Tuvalete giderdim. Değmez tabii canım.
Kanka peki Feudal Friends oynarken kaleye saldırıyorlar.
Kanka.
Evet.
Ne yaparsın?
Feudal Friends'i biz zaten başından kalkmamak üzere tasarladık.
Yani altını sıçarsın.
Tabii tabii tabii. Banko.
Tamam.
Feudal Friends oynarken hiçbir şey olmasa da altına sıçarım falan diyormuş. Böyle bir marketing çalışması yani.
Oradan vuruyor. Feneri oradan vuruyor. Hayatı oradan vuruyor. Para desen para yok. Hayat desen hayat yok.
Vay be.
Üzgünüz. Sikerim amına korum yeter yıldım ben bıktım.
Bana ne amına koyayım?
Gerçekten Azat Yılmaz'ı anlamak arkadaşlar.
Çok iyi ya. Puf çekerken öksürüyor ya. O story çok komik amına koyayım.
Kendimi bitirdim peşinde.
Ama geldi bizim.
Yanına boş verdim.
Beyler bu full cenk değil mi ya?
Ama ne yapayım, Madrid'e yeni geldim. Bu abi de kim bu?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Reels videolarında sevdiğin insanın hayatında koştur. Eğer ki koşturmazsan gerçek aşkı asla bulamayacaksın. Hadi sen de aks etkisiyle birlikte aşkını pe... Ya siktir git, böyle bir şey mümkün.
Ben nereden? Kanka bu videoyu da mesela iki bin on dörtten çıkarmış amına koyayım böyle bir.
Ali yine kaldıraçlardasın.
Ama Ali senin de yani kült eserlerin de eskilerde yani.
Ya, O aksi ödülünü ben kazanamadım ya.
Tabii tabii tabii. tabii. Ali burada ne yaşanıyordu kanka tam olarak?
Kanka programa konuk alıyorlar.
Ne programı bu?
Ee, Her gün Ee, Noobstar.
Ve koltuk altlarına deodorant sıkıyorsun.
Ha tamam, ilk sezon bu.
Ee, Aynen. Yo, ilk sezon değil. Ee, ikinci sezon.
Tamam.
Kem- Kemal'in şey oldu.
Hı hı.
Ee, her gelenler de kanka Axe sellout'u yapmak zorunda.
Evet.
Her herhangi bir Axe sellout'u yapacaksın ve e, belirli şartları var. İşte skin'e sıkamıyorsun.
Bak biri de biri de bak Ali bak. Biri çete şey yazmış. Bu Ali'nin vasfı ne? Ulan adam amına koyayım Noobstar'da Fortnite dansı yaparken videosu çıktı. Sanki Cumhurbaşkanı adayı oldu. Neyi sorguluyorum ben anlamadım ki. <laughs> Garip garip sorular.
İkinci dereceden milletvekili adayı amına.
<laughs>
Ee, yani sellout yapmamız gerekiyordu. Ee, herkes sik sik sellout'lar yapıyordu. Ee, o dönemde Fortnite çok modaydı. Ben de Fortnite dansını yapıştırdım.
Gayet okey.
Axe'la, Axe'la nasıl birleştirdin bunu?
Trendi kullanmışsın kardeşim.
Ee, Axe sıkarak Fortnite dansı yapıyorum.
Ha, şu an bir elinde Axe mı var aslında?
Oo.
İki elimde de Axe var.
<laughs> Çok iyi.
Daha kötü ama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ha tamam evet.
Evet, çok iyi bu.
Axe Gold. Sizinkisi hangisi?
Axe Gold.
İyisin ya.
Valla ben iyiyim.
İyisin oğlum. Sesinden anlarım ben seni.
Bak ateşime.
Dur.
Bana öyle bakma.
Abi sınava iki ay kaldı, bir konuşma yapar mısın? Dostum yapayım sana sınava iki ay kaldısı. Kendine güvenini asla kaybetme. Seneye bir daha var bu sınavdan. <laughs> Her sene oluyor bu sınav dostum. Ee, bu sene olmazsa da seneye girersin. O yüzden sıkıntı yapma. <laughs>
Bir yerde senden eksi tonlay. Bir eksi tonla öğren. Bir yerde
Yukarıya bir de skoru yazmış ya yayına.
Ya kapatsana ya.
Beni bir dinleyin. Bir yerde sizden daha ma- ebenin amı yok. Bir yerde sizden daha mal insan varsa orada para. Bir yerde sizden daha mal bir insan olduğu sürece para kazanırsın.
Bunlar nasıl ban yedi amına koyayım maç izlemeden?
Kanka harbi hiçbir şey de demedim.
Ben kanka hiçbir şey anlamadım o bandan.
Kültürsüz, bilgisiz insanlar değil. Annem de hemşire işte, ebe. O da biliyor şimdi insan anatomisine dair bilgisi var. Ama o da işte aynı mantık. Mesela atıyorum ben yine kapıyı kapatmışım. Kapının önünden şöyle geçiyor. Allah'ım sen şeytanlardan aykut uzat. Allah'ım sen sen bana. Rabbim sen şöyle böyle yapmasın. Ya sen sen böylesin. Hayalini yaşıyorsun. Kapıdan böyle bir Allah sen ya. Ne ya ya bir çekek ya, bir
Aykut abinin yayınlarda yine Vine etkisi var ha yine.
Var var evet var var gerçekten.
İyi izleniyor Ha, İyi izleniyor.
İnceden var.
Sanki çok uzun bir Vine gibi.
Evet.
<laughs> üç saatlik bir Vine.
Arkaya bir şarkı koysa iyi olabilir.
<laughs> Ama çok keyifli geçiyor bu arada yayınları. Ben bir iki tanesini başından sonuna kadar izledim.
Evet, ben seviyorum.
Bulandı lan, niye öyle oldu? Heyecan mı lan bu acaba?
Oğlum benim de bulandı evet. Zehirlendik. Öyle bir şey olmasın ya. Sakın bak ya.
Love Sweet Home'da mı?
Ne diyorsun abicim ya?
Evet.
Millet tuhaf anlayacak. Love Sweet Home yirmi euro.
Domuz abi.
Domuz muydun lan sen?
Uş.
Wow.
Aha.
Ben bu adamla ben bu adamla geldim, bu adamla giderim.
Düzgün adam kardeşim.
Ha? Ya Amber'i seçiyor. Ha Amber'i seçme ya.
Yatağa sıçacak ya.
Ya yatağa matağa sıçıyor aşkım bu ya.
Yatağa matağa sıçıyor bu ne?
Kadınları da seçtirme bana ya. Valla vuracağım, öldürürüm.
Ya ablacığım yatağa matağa sıçıyor kadın yatağıma. Hayır tamam porno yıldızı da sonraki turda ilerim. Biri yatağa sıçıyor.
İşiyorlar.
Kim işiyor?
Aa.
Olacak iş değil. Olacak iş değil.
Hayır öyle bir şey yapmadı be.
Kırmızı çizgisi.
Hayır öyle bir şey yapmadı. Hayır kadın.
Söyle düzgün konuş.
Oley ekranda ayrı kaldı.
Bilmem, git bunu turuncu saçlı kıza sor.
Yalan söylüyorum.
Ablacığım turuncu saçlı kadın benim hayalimdeki kadın.
Ananı siktim çocuk.
Nasıl yok?
Orada yok. Orada kendi kuyusunu kazmış ama.
Evet.
Fena fena.
Salak bir şey. Hayır hayır. Hayır yanlış olma.
Geçmiş olsun.
Hayır hayır. Delikanlı ol biraz delikanlı.
Delikanlılığı senden mi öğreneceğim ya?
Oh, wow, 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 wow.
Kodumun kanalına niye abone olunmuyor öyle?
Benim bütün editlerde hep en çok güldüğüm sahne bu oluyor ya.
Test edelim.
Onun
Sub olmak için Prime aldık. Teşekkürler Aleyna. Ne kadar da naziksin. Kemal de yayın açmayıp abonelik mi istiyor? Oha amına koyayım. <laughs> Lan oğlum.
Anladım bunu amına koyayım.
Bu editi yapan YouTube kanalı Kemal'in o şeyini kullanmış arkadaşlar. Çok eski bir şey o. Siz de adama laf atmaya yer şey arıyorsunuz.
Bunu açıklamak zorunda olduğun için çok üzüldüm ya Efe abi.
Kanka sorma ya. Ya en son en son neye şok oldum biliyor musun bugün? Mustafa bana playlist oynamak için San Andreas mı indirmem gerekiyor dedi. <laughs> En son bugün buna bu kadar şok olmuştum.
Bana yazdı biliyor musun az önce, dedim M T A indir ama.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri.
Çok tatlı oldu.
Kimle?
Enes Kripto, siktiğimin reklamlarını izlememek için Prime aldık. Yakışır, yakışır Enes. Siz de reklamsız izlemek istiyorsanız arkadaşlar.
Olması gereken. Aman abim Enes Kripto yazmış nickinin sağına, bir zahmet dal yani.
Prime. Enes bir sepet de yap be ha?
İşte zaten kripto B T C'ye bakalım.
Takımın yanına mı gittin? Ben bulamadım orta şeyi unuttum, yolları unuttum ya. Lan dur, lan dur Ferit'im dur. Tuttum.
Aa, sepet yaptı lan adam.
Vay, Enes sepeti, sepeti yolladı.
Efem.
Al bu elli aboneyle bir sepet yap kendine dedi.
Efem yarısı benim.
<laughs> Niye Enes'le bu sohbeti sen geliştirdiğin için mi?
Evet, evet.
Tamam oğlum, senin yayınına da gelir bir beş tane atar adam yani öyle bir şey yapma.
Heh, dört tane falan.
Senin hakkın beş.
Bu tarafa gidiyordun lan kafa üstü.
Hocam bir takımın ısınma odasına girdim.
Evet.
Bir havayı kokladım. Şu an odada kolej havası var.
Süper abi.
Ee, can I play Jett bro please? I am machine bro.
Sen misin?
Oğlum ben T R mi bro?
Yo değil.
E niye Türkçe konuşuyorsun? E, can I play Jett?
Yes, of course.
Thank you mate.
A bölgesinde bir değişikliğimiz var. Yeni gelecek olan...
Ananı sikeyim Süreyya Hanım'ın harika değişimi kanka. Lan! Ne yapmışlar abi Exay'da?
Tamam lan. Teravih namazı kaç rekat?
otuz üç.
otuz üç.
Sanırsam sikim üç santim.
Arkadaşlar niye her yer herkes şu an ben de her Efe'ye basıyorum falan filan yazıyor. Prime'dan mı bahsediyorsun?
Ben düzen olarak araya basıyorum.
<laughs> Prime'dan mı bahsediyorsun? Bildiğim adam abi, tanıdığım bildiğim adam. Ben bu adamdan vazgeçmem.
Ben bu adama basarım.
Ama abi.
Aha gel. Sikerim bak bir şey başlamazsa. <laughs> Bak sikerim belanı bak.
Geldi diyor bir de.
Dedi ki hayatım bir film öğrendim, sürpriz beraber izleyeceğiz. Dedim okey de hani dedim belki önceden izlemiş olabilirim yani. Yo hayır sürpriz kesin izlememişsindir falan.
Vay İzimet, İzimet,
Yoksa-
P K atıyorlar.
İzimet elli kişiye abonelik hediye ediyor. Teşekkürler, teşekkürler. Kaan on kişiye abonelik ediyor. Vay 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 vay.
Asa da gelir mi?
Vur, vur asayı ya.
Tamam güzelim de bak hani ben izlemişimdir bak yani olabilir. Yo çok bil.
Oku çektim. <laughs>
Bak hani lütfen söyle falan ısrar ettim biraz. <laughs> Tamam herif söyleyeyim. Şey dedi.
Vay Stephen Hawking.
Stephen Hawking.
Ne alaka?
O da bizi izliyor. Çok teşekkürler abi. Çok teşekkürler. Zeynep sen de çok sağ ol.
Ebelik amı.
Formadan başka şeyler yok mu? Formadan başka şey satılıyor mu şu anda?
Allah Allah.
Cap var, şapkalar var galiba.
<laughs> Şapka var ya, şapka beş euro.
Lacoste var, Lacoste da beş lira.
Bu neye yarıyor hocam? Bu ultinin olayı ne?
Hocam Heaven'ı kapattı işte. Heaven'ı aldı komple adam. Yani Heaven'dan getirtmiyor yani.
E tamam da zaten öbürleri kurdu.
Tamam zaten kuran Navi.
Size çayınızı mayınızı alın.
Eren yiyor ya bu edit bokunu. Vallahi güzel edit yapıyor.
Sen bugün
Ayağa bak. Ne oluyor?
Bugün ne?
Bugün iyisin he.
Ne bağlamda?
Çete bir bak.
Oo Dilara! Çektim. Ha.
Dilara bedelli mi de
otuz altı buçuk. Oy.
<laughs> Ebesinin amıymış.
Erdoğan'ı yiyeyim mi? Gel lan buraya.
Benim alakam yok.
Size kötü bir bilgi vereceğim. iki bin on altı iki bin on yedi gibi Özden Twitter'dan Semih Varol'u takip ediyordu. Özden
Aynısı amına koyayım.
Harika bir karakter ya. Bayılıyorum gerçekten bu insana. Bir ay yayın açmazsın artık bu kadar abone diye. Arkadaşlar siz abonelik gelirinin ne kadar düşük olduğunu biliyor musunuz?
Harbi ya.
Siz, siz Cinas'ın parasından haberiniz var mı?
Gerçekten bunu hani şey e, sizle alakalı bir bağlamda söylemiyorum. Yanlış anlamayın asla da. Yani Twitch'in gerçekten e, gelir dağıtımı on liraya düşmesiyle birlikte aboneliğin gerçekten çok garip yerlere gitti.
Evet.
Aynen öyle.
İnsanlardan abonelik yerine donate istedi.
Ger- gerçekten... <laughs> Hayır. Öyle bir şey söylemedim.
Ayrıca daha tatil sezonu açılmadı arkadaşlar. Efe biraz daha buralarda.
<laughs> Yok yok ben şey...
Ramazan bir bitsin.
Lan oğlum hayır, kendimle alakalı olarak söylemiyorum. Vallahi gerçekten söylüyorum. Bu platformda bir şeyler yapmaya çalışan, hani binin üzerinde izlenmeyen ve bu platformda yayın yaparak buraya çok emek vererek bayağı çaba sarf eden, e, ana işini Twitch yayıncılığı yapmış bir sürü insan var ve onlar için gerçekten çok zor bir durum oldu bu. Anladınız mı? Hani ben tekrardan fiyatlandırmada bir revizeye gidilmesi taraftarıyım. Çünkü o insanlar eskiden beş dolarken üç yüz aboneleri, dört yüz aboneleri, beş yüz aboneleri varken o insanlar bir şekilde buradan kendilerini geçindirebiliyorlardı ama şu anda bunu yapamıyorlar. Senin işin de benim
Vallahi
canım.
Benim şirketim var oğlum, oyun şirketim var benim.
Çaçam zeytin bile yiyemiyor ya bu dönemde.
Heh.
Kardeşim benim.
Amına koyayım bugün ne yedim biliyor musun sabah? Çorba yaptım, bir de yanına yumurta yaptım amına koyayım. Lan ikiliye bak lan.
<laughs>
Çorba yumurta ne lan amına koyayım?
Kanka ikiliye bak işte.
Sus lan, edebiyat yapma sen de.
Çorbayı da sen yapmadın yani.
Ana işi Twitch olup bir K altı izleniyorsa vay işine. E zor bir şey de yani o, öyle bu tarz çok fazla insanlar var arkadaşlar. Yani bir K izlenmek öyle kolay bir şey değil bu arada. Twitch'te artık yüksek izlenmelere ulaşmak çok zor bir şey. Yani Twitch'in prime döneminde değiliz şu an. Bence siz de biliyorsunuzdur. Twitch'in prime dönemi bundan iki sene öncesiydi. Bir sene öncesiydi. Son bir senedir asla Twitch'in prime dönemi değil bu.
Pasta çok böyle.
Aynen pandemiydi.
Avusturya'dan trenle dokuz saat yolculuk yapıp gelen var.
Bu arada Kayseri'den gelen var.
on saat yolculuk yapıp gelen var. Kayseri'den gelen var. Konya'dan gelen var.
Evet.
Konyalı'dan başkasına bastırmam of of. Konyalım yürü.
Ne yapıyorsun ya?
Kapitan sandım amına koyayım.
Sana diyorum ki önümüze sumak at. Oraya sumak at ki.
Oğlum atamam yavrum, baltanem atamam ki ama.
Lan nasıl atamıyorsun çikolatam, nasıl atamıyorsun ya?
Volkan Kurtuluşlu bir abim var. Dalgayı ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya.
Bir dakika Tembik.
Ya
Bir dakika Tembik. Tembik sen neden herkese Efe, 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 Emre, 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 isme, isme, yapmayın.
Hayır sen ne anlatıyorsun?
yirmi yedi yaşında adamı ne hale sokmuşum ya.
Psikolojimi bozdunuz amınıza koyayım ya. Psikolojimi bozdunuz gerçekten ya.
Bugün, bugün bir playlist var var ya.
Bir saniye.
Bugün playlist mi var?
Ve?
Muti abi de geleceğim ben diyor.
Muti de mi gelecekmiş?
Ha yazdım.
Gelsin.
Doğru.
Allah aşkına gelsin.
Doğru oyunu indirsin de.
Torrent'ten G T A indiriyor.
Oha Efe otuza çok yakın. Evet arkadaşlar yirmi yedi olacağım.
Ben Muti'ye kızgınım. Bizim çiğ köfte yayınını.
Umudum yok tükendim otuz bile olmadan. Ha? Ne kanka?
Tövbe aşağı. Tövbe aşağı.
Kankası devam etsene ya.
Tembik bir şey diyordu.
Ha normal konuşuyorduk öyle ya.
Ha pardon ya.
Ama koyayım hangi tuşla zıplıyorduk kanka, kafayı yiyeceğim.
Emre Ayhan.
Karımı sıktın ya sen.
Böyle bir şey kapalı hava, anladın mı? Sanki her an yağmur yağacakmış gibi.
Hayır, Pearl haritasının kapalı direkt. Yani çevresinde bir fanusun içinde.
Gel gel yalan için gel gel yalan arıyorlar.
Bunlar ne lan?
Burada şey var, aşağıda var bunun aynen. Şeyi kurdular.
Oğlum sen ne kadar çok yalan sıkmaya başladın ya.
Seviyorum ama.
Kredi çeker gene söylerim.
Navi komple A'da.
Bak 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 bak. Aliko.
Aliko. Sikim anasını sikeyim.
Ali, Ali ne çektim ben amına koyayım ya.
Gerçekten bu adam Valorant resmi turnuvasında kankuş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yanlış da anlaşılmasın. Bunca zorbalığın üstüne de hala çok güçlü bir kardeşim.
Dimdik ayakta, dimdik. Yıkılmaz.
Şimdi orada ölse bile Ali'nin görevi o.
Spike boyu kadar.
Öyle işte.
Belki severdim anlatsam ama para kazandırıyor.
İnanılmaz bir klip.
Allah büyük ama fake olabilir.
Ne dedik? yüzde elli yüzde elli ihtimal.
Bir kapısı var. Are you professional player? Attala ya adhammu ya.
Ben de bu adama kopuyorum.
Çok güzel Eren'im.
Ay. Eline sağlık Eren'im ya. Vallahi yiyorsun bu boku. Vallahi yiyorsun.
Güzel.